Shooting stars. Didn't even get to cross.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni PUBG MOBİLE karşınızdayım. Her zamanki One Man Squad modundayız. Hemen militariye doğru atladım. Gelen. Bakta mı kaldı? Ne oldu yine ya? Adam arama gururuna hemen Poçinki'ye doğru geldim ama sağdan sesler var. Adam bitirdiler, gördüm orada. Adam bitiremedik lan. Hemen şu özelliği de attım. Düşme öyle düşme. Oo. Groza artı AVM. Biz tamamız. Gidebiliriz. Adamı gördüm çatıda. Göster bana bir. Çok güzel düştüm be. Çok güzel öldün. Ulan avatar. Hala birileri var. Attım özelliği. Bekle geliyorum.
Maalesef. Bu çatı ödüllerinin sonuncularıydı galiba. Üçlü bir takım daha yok oldu. Güzel. Pochinki'yi son bir kez daha kontrol edelim. <clears throat> Bakalım gelen giden var mı? Aha bir drop gördüm. Hemen drop'a gidelim. Bak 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 bak. Oğlum kaç kişi lan bunlar? Hemen önce şunu atalım. Kaçma lan, kaçma lan. O da gitti. Tek kaldı, ne yapacaksın? Bitti, bu kadardı. Çok güzel bir squad takım daha yok oldu. Hemen gidip adam aramaya devam edelim. Bakalım başka kimler var. 11 killimiz var, 19 kişi kaldı. Umarım istediğimiz kill şeyine ulaşırız, sayısına. Oo, burada birileri var. Attım özelliği. Gördüm adamı.
Bak bak. Ahmet. Evet, şimdi sen arkadaşların nerede bakalım? Şimdi Tokyo'ya adamlar var, evet. Çok güzelsin. O da yedi bir tane. Onu da bayılttık. Bunlar da 4 kişiler galiba. Şu adrenalini basacağım. Şimdi ben bunları ne kadar bayıltırsam bayıltayım. Onlardan çıkmayacaklar belli. Şimdi arabayı alıp hem bunların önüne doğru geçmem lazım. Çünkü alan da çok vuracak. Ulan benzin bitti lan. Ne oldu? Oo. Diğer etlik hasarıyla öldü. Tamam, arabaya hemen binip adamlara doğru gitmem lazım. Ulan bunda benzini yok. Oo, ses sağdan sesler var. Takıldığım yere bak. Uf, yedi çok güzel bir tane.
O da yedi. Biraz yaklaşmam lazım ki. Gelen var. Oğlum ne yakalıyorsun lan sen beni? Nasıl değmiyor ya? Açıktan rushlıyorum. Bekleyin lan. Hadi lan. Lan bu niye yemiyor? Çok güzelsin. Sağdan bir buggy gidiyor. Hadi yetiştik hadi. Az kaldı. Çok güzel. Bas kiti bas. Kili çalamadık ya. Yedi bir tane o da. Bas lan bas. Nasıl vurdu? Baba elektrik hasarı nasıl can azaltıyor? 20. kilimizi de aldık. Son iki kişi kaldı. Yedi bir tane. Son bir AVM mermim kaldı. Sinan'ı bayılttık. Hemen ana doğru girmem lazım. Boost'umu da fullleyeceğim.
İki ayrıldılar. İki ayrılmasalardı mantıklı hareket yaptılar arasında. Aha gördüm onu da. Lan nasıl düşmedin lan? At basmam lazım ne olursa olsun. Artı düştü artık düş. At radarı. Sen şuraya. Ne yapacaksın? Hop hadi lan. Bitti bu kadar. Çok güzel. 22 kill ve 3572'lik hasar. Güzel bir oyundu. Son dakikalar o ikili beni biraz zorladılar ama güzel bir maçtı. Umarım sizler de beğenirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.